Daha yağmur var arkadaşlar. Şimdi organize ediyorum. <clears throat> Mükemmel bir haftalık program yani oluşturdum. on yedi dil üzerinden hafta içi on üç dil, hafta sonu dört dil olmak üzere toplam on yedi dil öğretiyorum her hafta arkadaşlar. Programı okuyorum. Sonra da listenin tamamını hızlıca okuyacağım, tamam mı? Tersten Z'den A'ya doğru bu sefer. Şimdi pazartesi Almanca, Felemenkçe, salı günü Espanyol, Portekiz, Spanish, Portugiz neyse. Bakın salı, çarşamba ve perşembe günde günün sayısıyla orantılı dil var. Ee, çarşamba günde üç dil var. Çek, Leh, Slovak, Norveççe, Danca, İsveççe, İzlandaca dört dil perşembe günü var. Yani iki, üç, dört, beş ortalama dokuz yapıyor arkadaşlar. iki artı üç beş olduğu için beş artı dört dokuz. dokuz dil. Almanca, Felemenkçe ekledik on bir. En son Fransızca, İtalyanca ekliyoruz. on üç yapıyor. Bak en son kısımlar önemli. Ya aslında önce bunu ekleyip sonra Almanca, Felemenkçeyi de ekleyebiliriz. Evet, ortadaki kısmı toplayınca en kolay oluyor arkadaşlar bu on, on üç sayısına ulaşmak için. Şimdi hafta sonu biraz daha yani gelişmekte olan proje Greco-Roman, yani Grekçe ve Rumence. Ee, tabii Greco-Roman anlamı farklı biraz da burada biraz kodlama olarak yapıyoruz. Ee, from Dolomiti to Dalmatia, yani Dalmaçya kıyıları, Domingo, Domingo, Domenica işte pazar günü oluyor arkadaşlar. Burada tabi Dolomitlerden Dalmaçya'ya inerken hangi ülkeler var? Slovenya ve Hırvatistan, İsya dediğimiz yer. Şimdi bu A'dan Z'ye yirmi dokuz harfi saymak biraz zor olacak ama bu listede olmayanlar sayayım, öyle kolay olur arkadaşlar. Z Afrika'nın, Zud Afrika'dan, Yugoslavya'dan Y Sırpça, V Varna'dan Bulgarski, Ütopyan'dan Belarus, Ukrainian U, T Torşan'dan Faroece, tamam mı? Sloven, İsveççe falan onları saymama gerek yok galiba. Ruski'yi de saymıyorum. P Polski, ee, öyle oy da saymaya gerek yok. Neye gerek yok? M Makedonian, L Letzeburgisch, Lüksemburg'un dili. K'ye gerek yok. I ile J'ye de gerek yok. H ile B'den Bozanski'yi söyleyeyim. Yumuşak G daha doğrusu. German, Fransız, evet bunların hepsini saymışız arkadaşlar. Çekçe, İngilizce bu listelerde yok zaten. Yani bir önceki listede yok. Latince, Latince, İngilizce, Grekçe ile başlıyor. İyi günler.